Evet, Angora tesisat koku tespiti. Yine bir koku tespitindeyiz. Ee, görüldüğü üzere buranın etrafı silikonlanmış. Müşterimiz bayağı da uğraşmış. Buraya güzel silikon çekmiş görüldüğü üzere. Evet, görüyorsunuz. Ama hala evde e, koku olduğu şikayeti var. Cihazımızı bir çalıştıralım ustam bir. Çalıştıralım bakalım nereden bir aksaklık var, bir görmeye çalışalım. Her şeyden geliyor, evet. Ver usta. Tamam, yeterli usta. Evet, gördüğünüz üzere bunun altında muhtemelen es yok. Duştan geldi. Süzgeç şurada, süzgeçte var mı ona bakalım. Süzgeçte bir şey yok. İçi su dolu. Evet, bunun altına şimdi es verilecek. Es verdikten sonra problem çözülür. Evet. Yine bir koku tespitinin e, geldiği yeri görüntüledik. Angora tesisat koku tespiti. Tekrar ver bakalım usta biraz bir şey. Geri gelecek mi?